Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüler getirmeye devam ediyorum. İşte dizinin set çekimleri eğlenceli ve renkli haliyle devam ediyor. Dizi yeni bölümleriyle hayran kitlesi toplamaya devam ederken rekor kırmaya devam ediyor. Tüm kategoriler içinde birinci yeri tutan Uzak Şehir dizisi yeni rekoruyla herkesi şaşkına koydu. İşte dizinin oyuncularından da eğlenceli ve renkli kareler gelmeye devam ediyor. İşte dizi setinden eğlenceli ve renkli paylaşımları sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin Uzak Şehir dizisinin Mardin'deki çekimlerinden video görüntüleri, eğlenceli ve renkli kamera arkası paylaşımları da sizler için getirmeye devam ediyorum. İşte birbirinden güzel kamera arkası eğlenceli görüntüler geldi sizler için. Kanalımda yayınladığım videoları eğlenceli halde sizler için sunmaya devam edeceğim. Eğer sizler de dizinin oyuncularından gelen Mardin şehrinin güzelliği dolu kareleri paylaşmaya devam ederken birbirinden güzel set paylaşımlarını, kamera arkası kareleri ve dizinin yeni bölüm karelerinden yeni videolar oluşturarak sizler için özenle yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de yeni paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için yayınladığım her videodan anında haberiniz olsun. Yepyeni haber ve karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.